Haber altmış bir ekranlarından hepinize mutlu günler sevgili izleyenler. Trabzon sokaklarında sizlerle birlikteyiz. Nedeni ise Cumhurbaşkanımızın açıkladığı yirmi bir günlük sokağa çıkma yasağının arifesindeyiz esasında. İki gün sonra tam kapanma gerçekleşecek ve yirmi dokuz Nisan Cuma günü başlayacak olan kısıtlama on yedi Mayıs Pazartesi gününde son bulacak. Ve bu açıklamanın ardından Trabzon'u sevgili Emrah'la karış karış gezeceğiz. İşte görüyorsunuz trafik e, yoğunluğunu ve e, biz de şu anda bütün e, kavşakları sizlerle birlikte gezeceğiz. E, Trabzon'da trafik ekiplerimizi görüyorsunuz. Çok yoğun bir şekilde çalışıyorlar ki alışılmışın dışında e, bu kavşakta tam dört tane trafik polisini gözlemliyorsunuz. Ona rağmen trafik zaman zaman durma noktasına geliyor. Tabii vatandaşlar bu yirmi bir günlük sokağa çıkma kısıtlamasının öncesinde e, gerek e, faturalarını yatırmak, gerek alışverişlerini yapabilmek için şimdiden aslında o heyecan da e, başladı. O e, koşturmacanın da başladığını ifade edelim. Sevgili Emrah'la biz de e, vatandaşlar da tabii bir hayli e, kızgın. Hem e, Ramazan olması hasebiyle bu kadar yoğunluğun e, sabahın erken saatlerinde başlayan yoğunluğun bu saate kadar, yani akşam saatlerine kadar artarak devam etmesi de adeta e, hem yayaları hem de sürücüleri çileden çıkarmaya yetiyor da artıyor bile. Tabii manzara salı gününden böyle, perşembe günü yine sokaklarda olacağız. Perşembe günü bu kalabalığın bir hatta bir buçuk katını daha bekliyoruz. Bu beklenti karşılık bulacak mı? İşte görüyorsunuz burası Devlet Tiyatrosu'nun olduğu e, kavşak. Hem e, tanjant güzergahı, yani uzun sokaktan tanjant istikametini kullanıp buradan Çamlık'a doğru e, dönen araçlar e, sahil bandını kullanıp buradan hem e, uzun sokak bandına hem de e, Çamlık bandına dönen araçlar e, görüyorsunuz yoğunluk olağanüstü bir vaziyette. Az sonra da Bahçecik Kavşağı'na geçeceğiz. Oradaki durum ve manzarayı da ekranlarınıza getireceğiz değerli izleyenler. Evet, Bahçecik Kavşağı'ndayız. Aynı yoğunluk burada da devam ediyor. Burada da motorize e, ekiplerimiz e, yolun e, kavşakta sıkışmaması için olağanüstü bir gayret çaba sarf ediyorlar. Burası Bahçecik güzergahı ve şehrin hemen her tarafında aynı yoğunluğu gözlemlemek mümkün. Vatandaşlar da, yayalar da, sürücüler de artık e, çileden çıkmış vaziyette. Daha Perşembe gününe yaklaşık iki gün olmasına karşın bu trafik Perşembe günü nasıl bir hal alacak hep birlikte merakla bekliyoruz. Diyelim en azından buradaki akışkanlığı da ekranlara taşıyalım.
Evet, şimdi de Hacı Kasım kavşağındayız. Yaya geçidinden karşıdan karşıya geçtik. Burada da manzaranın farklı olmadığını gözlemliyoruz. Bu kavşakta da bir e, komiserimiz mevcut. Buradaki e, trafiği rahatlatmak açısından son derece hummalı bir çalışma gerçekleştiriliyor ve hatalı parklanmaların da aslında bir nedeni bu trafik sıkışıklığına neden olduğunu ifade edelim. Ve şimdi Kadınlar Pazarı'nın olduğu alana doğru ilerleyeceğiz. Orada manzara biraz daha acı diyelim.
Ayhan'dan bir kilo kıyma aldım. Aldım abi tabakhanede oturuyorum artık. Geliyorum.
<coughs>
Ya tabakhanede bir daha şimdi pazarın başı var ya. Ne zaman geleceğim? Beraber gidelim.
Evet, Kadınlar Pazarı'nın hemen üst tarafında, yani e, Mumhane mevkiindeyiz. Burada da manzaranın farksız olduğunu söylemek hiç zor olmasa gerek. E, uzun sokak e, akımını görüyorsunuz. Burası inanılmaz derecede gün içerisinde herhalde trafik polislerinin en çok çalıştığı, en çok hatalı parklanmanın yaşandığı e, yer burası ve e, tabii ki buradaki e, alışveriş merkezleri ve e, manavların çokluğu da insanları otomatik olarak e, burada gelişi güzel hatalı bir şekilde parklanmaya da sevk ettiğini ifade edelim. Evet sevgili izleyenler, şu anda da Tabakhane mevkisindeyiz. Burada da e, durumun farksız olduğunu gözlemlemek mümkün. Hem Atapark istikametinden hem Hacı Kasım istikametinden e, Moloz'a ve Uzun Sokağa çıkış e, aralıklarının neredeyse durma noktasına geldiğini ifade edelim sizlere. Yoğunluk her geçen dakikada iftara yaklaştığımız şu dakikalarda daha fazla artmaya devam ediyor.